Bir kimsenin kalbinde hastalık var ise o hastalık bütün vücuda sirayet eder. Sizde bir uzuv vardır, orası düzgünse bütün uzuvlar düzgündür. Orası bozuksa bütün uzuvlar bozuktur. O da kalptir der hadis-i şerifte. O zaman bir kimsenin kalbinde manevi hastalık var ise onun bütün uzuvları hastadır ve o kimse etrafa hastalık yayar. Bakın, o kimse etrafa hastalık yayar. Siz gidin bir kimse mesela oturun yanına, o işte dindarlara adam sövüp sayıyorsa, işte tarikatlara, cemaatlere, sufilere atıp tutuyorsa o kimse hastalıklı. Onun yanında biraz daha dur, sen de başlarsın onları atıp tutma. Çünkü kalbinde hastalık var onun. Ailelerde hastalık olur. Aile bireylerinden birisi hasta, manevi hasta. Bütün herkes namaz kılıyor, o kılmıyor. Manevi hastalık girmiş onun içine. Öbür günler de ondan etkilenirlerse yandı keten helva. Hastalık evin içerisinde yayılıyor. Ama yok öbür günler o hastalıktan kendilerini muhafaza ederlerse ne ala. Veya mesela bir kimse Allah'ı çok seviyor, öbürkü az seviyor. Çok seven habire Allah'tan bahseder. Az seven kimsenin canı sıkılır. Der ki ya bu oturuyor kalkıyor Allah, oturuyor kalkıyor Allah. Başka bir şey yok mu konuşacak der. Ve o az seven kimse o manevi hastalığını etrafa ne yapar? Yayar. O çünkü illetli, hastalıklı bir kimse. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne yaptı? Birisi böyle rahatsızlanınca bulaşıcı hastalık karantinaya aldı. Oraya girmeyi ve çıkmayı yasakladı. Hastalık var orada. Manevi bir hastalık var. Karantinaya al. Gir çıkma oraya. Hazreti Ömer Efendimizin arkadaşları vardı değil mi sonradan? O orada bir veba çıkınca girmek istedi içeri. Diğer sahabeler dediler ki biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinden duyduk. Bu şehre giremezsin dediler. Şehre girişi ve çıkışı yasakladılar. Hazreti Ömer Efendimizin girmesini de yasakladılar.